Borussia Dortmund ve Bayern Münih Almanya Süper Kupası'nda karşı karşıya. Lewandowski ortasını yaptı ceza sahasına doğru. Sekti top boşta kaldı. bir sıfır önde. altıncı dakikada Borussia Dortmund. Marco Reus. Maça golle başlıyor Borussia Dortmund. Görüntüler ikinci yarıdan. Philipp Lahm sağ kanatta topla buluştu. Philipp Lahm ortasını yaptı. Beraberlik için geliyor Bayern Münih. Arjen Robben. elli dördüncü dakika, skor bir bir oldu. Şampiyonlar Ligi finalinin rövanşı bir anlamda, skor bir bir. İlkay Gündoğan ortası içeriye doğru, Van Buyten topu kendi ağlarına gönderiyor. iki bir önde Borussia Dortmund. elli altıncı dakika. Bir başka Borussia Dortmund hücumu. İlkay topla buluştu. İlkay önünde büyük boşluk var. İlkay gitti. İlkay kaleye baktı. İlkay'dan çok güzel bir gol. elli yedinci dakika. iki dakikada iki gol buluyor Borussia Dortmund. Skor üç bir. İlkay Gündoğan farkı ikiye çıkardı. Pas sağ kanada. Philipp Lahm. İçeriye bıraktığı top. Robben döndü vurdu, farkı bire indirdi. altmış dördüncü dakika. Robben pes etmiyor. Orta sahada top kaybı. Lewandowski. Lewandowski topu bıraktı. Ceza sahası içi Marco Reus gol perdesini kapatıyor. Jürgen Klopp ekrandaydı. Borussia Dortmund Bayern Münih'i dört iki mağlup ediyor. Süper Kupa Borussia Dortmund'un.